Merhaba sevgili çocuklar. Sosyal bilgiler dersimizin ikinci konusu ile karşınızdayım. Bu haftaki konumuz herkesin bir öyküsü var. Bu konumuzda kronoloji kavramını öğreneceğiz. Yaşamımıza ilişkin belli başlı olayları kronolojik olarak sıralamayı, sıraya koymayı öğreneceğiz. Çocuklar, biliyorsunuz ki insanlar diğer canlı varlıklar gibi doğarlar, gelişip büyür ve hayata gözlerini kaparlar. Yaşadığımız tüm bu aşamalar zamana bağlı olarak meydana gelir. Olayları kronolojik olarak sıralarken doğduğumuz günden başlayarak dördüncü sınıfta okuduğumuz bugüne kadar olan hayatımızı bir başkasına kısaca anlatmak istersek bu, bu süre içindeki en önemli olayları sıralarız. Burada dikkat etmemiz gereken iki unsur var. Öncelikle yaşadığımız olaylar ve e, bu, öncelikle yaşadığımız en önemli olaylar ve bu olayların zamana uygun olarak sıralanması. Bizim için önemli olan olaylar neler olabilir? Doğum günümüz bizim için önemlidir. Diş çıkardığımız gün, yürümeye başladığımız, okula başladığımız ilk gün bizim hayatımızın dönüm noktalarıdır. Çoğumuzun evinde o önemli günlerle ilgili yazılmış hatıra defterleri, kamera görüntüleri, fotoğraflar vardır. Onlardan yararlanarak yaşadığımız olay ve durumları kronolojik olarak, yani oluş sırasına göre sıralayabiliriz. Peki bunu yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Yaşanan ilk olay ilk sıraya yazılmalı. Yaşanan son olay ise en sonda yer almalı. Kronolojik sıralamada önemli olaylara yer verilir. Yemek yemek, oyun oynamak gibi her gün yap- yapılan etkinliklere yer verilmez. Bir kişinin yaşamının kronolojik sıralaması kendi doğumuyla başlar. Olayların kronolojik sıralaması nasıldır peki? Doğum tarihi, ilkokula başlama ve mezuniyet tarihi, ortaokula başlama ve bitiş tarihi, liseye başlama ve bitiş tarihi, üniversiteye başlama ve bitiş tarihi, evlenme tarihi, varsa mesleğe başlama tarihi. Bunlar hayatımızda önemli olaylardır. Kronoloji aynı, aynı zamanda zaman bilimidir çocuklar. Kronoloji bir kimsenin yaşamının sırayla anlatılmasıdır. Örnek verecek olursak iki bin on bir yılında doğdum. iki bin on iki yılında konuşmaya, başla- konuşmaya ve yürümeye başladım. iki bin on altı yılında okuluma baş, anaokuluna başladım. iki bin yirmi yılında dördüncü sınıfa gidiyorum gibi örnek bir kronolojik sıralama görebiliriz. Kronolojik sıralamalarda yaş önemlidir. Oluş sırasına göre dizilmelidir. Bunların dışında aile tarihimizin de kronolojisini oluşturabiliriz. Örnek verecek olursak, bin dokuz yüz kırk üç yılında dedem doğmuş. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında dedem anneannemle evlenmiş. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında annem doğmuş. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Neşe teyzem doğmuş. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında annem ilkokula başlamış. bin dokuz yüz doksan üç annem babamla evlenmiş. bin dokuz yüz doksan beş yılında ablam dünyaya gelmiş. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında ben dünyaya gelmişim gibi önemli, ailemize ait önemli olayları sıralayabiliriz tarihe göre. Hayatımızda önemli olaylar gibi toplumdaki önemli olayların ve durumların da oluş sırasına göre sıralanmasına kronolojik sıralama denir. Örneğin Atatürk'ün hayatındaki, hayatındaki önemli olayların kronolojik sıralaması onu daha iyi tanımamızı sağlar. Atatürk'ün hayatını belli başlı olayları sırasıyla inceleyelim. Ne olmuştu? Atatürk bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te doğmuştu. bin sekiz yüz doksan dokuz yılında Harp Akademisi'ne başlamıştı. bin dokuz yüz beş yılında Harp Akademisi'ni bitirerek orduya katılmıştı. bin dokuz yüz on beş yılında Çanakkale Savaşı'na katıldı. bin dokuz yüz on dokuz yılında Samsun'a çıktı ve Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. bin dokuz yüz yirmi yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtı. bin dokuz yüz yirmi üç yılında Cumhuriyeti ilan etti. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında ise Dolmabahçe Sarayı'nda hayata gözlerini kapadı. Bu konuyla ilgili karşımıza çıkabilecek örnek sorulara bir bakalım. Aşağıdakilerden hangisi kronolojik bir bilgi değildir? A. iki bin yedi yılında doğdum. B. dördüncü sınıfta okuyorum. C. beş yaşında yüzmeyi öğrendim. D. Ailemizde dört birey vardır. Peki düşünelim. Kronolojik sıralama önemli olaylarsa ve tarih, yaş gibi bilgiler önemliyse buradaki cevabımız ne olabilir? Evet. Evet. Ailemizde dört birey vardır. Bu bilgide ne bir tarih ne bir yaş belirtilmiştir, değil mi çocuklar? İkinci bir sorumuz, kronolojik sıralama yaparken olaylar nokta nokta olarak sıralanmalıdır ifadesinde noktalı yere ne yazılmalıdır? Neydi? Evet, düşünelim. Evet, tarihsel olarak sıralanmalıdır. Peki, siz de kendi hayatınızın kronolojik sıralamasını yapmak ister misiniz? Ben size buradan bir örnek verdim. Ben nokta nokta yılında doğdum, yürümeye başladım, kreşe başladım. İşte ana sınıfına gittiğiniz tarih, birinci sınıfa başladığınız tarih ve dördüncü sınıfa başladığınız tarihleri sıralayabilirsiniz. Bunun dışında ailenizin fotoğraf albümlerinden yararlanarak resimlerinizi yürüdüğünüz zamana, doğduğunuz zamana, kreşe başlama zamanınıza, ana sınıfına, birinci sınıfa, dördüncü sınıfa başlama tarihlerinize göre resimlerinizi yapıştırarak da bir kronolojik sıralama oluşturabilirsiniz. Kronolojik sıralama, sıralamayla ilgili dersimiz burada bitiyor. Bir başka derste görüşmek üzere. Sağlık ve sevgiyle kalın.